Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, böyle bir vlog olacak bu. Şimdi kanal bildiğimiz HarD GameS. Ee, bunun hakkında biraz sonra bahsederim. Ee, biz sizden ara istiyoruz. Pazartesine kadar. Pazartesi günü ya ben video çekeceğim. E T S iki Euro Truck Simulator iki videosu. Ya buna like bekliyorum daha doğrusu. Yani like atın. Ee, bayağı bir uzun video olacak. Ya bir şeyi geçmez diye düşünüyorum. otuz dakikayı geçmez diye düşünüyorum. Şu an her şeyim hazır. Euro Truck da hazır. Pazartesini bekliyoruz. Ha bir de pazartesi günü vlog gelecek şeyle. Emin'le vlog gelecek. Emin. Emin'le ben görüntülü konuşacağız. Öyle bir vlog gelecek. O yüzden şimdi hazır olun diyorum. Ve iyi günler, iyi oyunlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Facebook grubumuzu beğenmeyi de unutmayınız. Facebook grubumuzu kurduk. Adı adı pardon. Adı HarD GameS. Beğenebilirsiniz. İyi günler, iyi oyunlar.